Bugün güzel bir gün geçecek inanıyorum. Baklava bizimdir. <clears throat> Sen öyle san. Bu da kim? P K K. Hazır İra Irak'ı da aldım. Aha bir de Kuveyt. Suriye nokta nokta si. Yo. Aha seni yok edebilirim. Yap o zaman. Oha. Bunu sen istedin. Aha Gürcistan. Aha Suudi Arabistan. Şimdi devam edeyim. Ha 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 ha.